Türkiye duysun bunları. Çocukların testislerini sıkıştırarak çürütmüşler, çürütmüşler. Elimde belgesi var. Resimlerini paylaşıyorlar kendi aralarında ve utanmadan, sıkılmadan sırıtan emojiler göndererek yapıyorlar. Hepsinin belgesi var. Müdahil olayım diyorum, daha ne söyleyeyim ben Türkiye'ye? Daha yavrusunu kucağına alamamış. Sütünü emzirememiş. Kulağına ezanını okuyamamış. İsmini üfleyememiş. Götürmüş bu çetelere teslim etmiş. Peki çeteler ne yapmışlar? Devleti soymak için bu çocukları katletmişler. Bakın on iki bebeğin öldürülüş raporlarına baktığınız zaman aç bırakıldıklarını görürsünüz. Çocuklar günlerce aç bırakılmış. Bir deri bir kemik kalmışlar. Bir tek isim vereceğim. Opara bebek. Ne yazıyor biliyor musunuz? Opara bebeğin nasıl öldüğüyle ilgili. Hemşireler yanlış tedavi uygulamıştır. Yetersiz bir e, yoğun bakım ünitesindedir ve ondan dolayı ölmüştür. Ben size Opara bebeğin hikayesini anlatayım. Bütün Türkiye Opara bebeğin hikayesini dinlesin. Bebek altı aylıktan büyük olduğu için bu hastaneye getiriliyor. Medilife Hastanesi'ne. Hastane bakıyor altı aylıktan büyük. Kendilerinde altı aydan büyük çocukların, bebeklerin bakılacağı yoğun bakım ünitesi yok. Demiyorlar ki